Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun inşallah. Evlerinize huzur, mutluluk, bereket yağsın inşallah. Ben şimdi sabah sabah kalktım. Saatimi kurdum sekiz buçuğa. Sonra kalkıyoruz zaten. Ondan sonra e, geç yatıyoruz. E, uyuyakalmayayım diye. Bugün BİM'e geldim arkadaşlar. BİM'de iplikler var. İpliklerden almaya geldim. Geçen yine geldi ama iplikleri hemen almışlar, bitirmişler. Şimdi bile bakın arkadaşlar böyle sıraya geçmiş. Hemen ben de sırama geçeyim. Sabah sabah hemen erkenden herkes gelmiş, sıraya geçmiş arkadaşlar. İp bırakmıyorlar. Kış ya şimdi, herkes ör, iple örgü yapıyor. Ben de yapıyorum. Yelek bitirdim bir tane. Patik yapıyorum şu an elimde. Ondan sonracıma şimdi onlar için e, geldim sabah sabah. İnşallah e, alırız e, iplerimizi hayırlısıyla. Size de şöyle küçük bir vlog video hazırlarım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi BİM'e girdik, koşturuyoruz. İplere koşturuyoruz. <laughs> Fadik abla gel. Bizim toz öyle mi? Koş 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 koş. Şimdi ipler de kalmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iplerimizi aldık böyle bakın. Ee, güzel rengarenk iplerimiz var. Şöyle patik ipleri var, çok güzel. Ben e, şöyle renklerden aldım. Ee, şu şekilde bir, iki, bir de üç rengini aldım arkadaşlar. Bir de şu morları aldım. Evet, çok fazla daldık, kaptırdık. Hanımlar da bakın böyle ipleri alıyorlar. Patik ipleri. Her şey var şu an burada. Hanımlar geldiler. Hepsi iplerin başındalar. Ben de aldım. İnşallah gideceğim şimdi. Evet, iplerimizi aldık arkadaşlar. Fadik abla da aldı. Ben de aldım iplerimi. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakalım bugün BİM Aktüel'de neler var. Şöyle polarlar var arkadaşlar. Başka neler gelmiş? Bir bakalım. Bunlar zaten vardı. Şöyle hanımlar ipleri kaptı. Fadik ablacığım da aldı değil mi Fadik ablacığım?
Bir sürü aldım.
Günaydın. Bak bir sürü.
Günaydın.
Hep ne yapar o? Patik yapar.
Evet, patik babet yapar.
Hepsini aldı. Babet yapar. Babet ta, e, tabanlı çok güzel e, yapıyor. Şu şekilde.
Patiklerimiz.
Şu da az önce, şu da mı kalın biraz?
Onlar e, kazak tipi de şunlar incelerden yapıyoruz. İncelerden patik. Sen e, Fadik ablacığım bunları alsana sen şu küçükleri.
Alacağım alacağım.
Yok kalınları kalın gelir patik için.
Yok, işte Tunus işi yapacağım.
Heh. Tunus işi şey yapıyor Fadik, Fadik abla satıyor aynı zamanda değil mi tatlım?
Evet satıyorum. Tunus patiği yapıyorum.
Evet.
Lif yapıp satıyorum.
Tosya'mızın güzel ablası bu da.
Evet.
Cuma'da birlikte Cuma e, sohbetlerinde lifleri de evet.
Lifleri satıyorum. Tunus işi satıyorum. Normal babet satıyorum.
Bak herkesin ellerinde iplerle arkadaşlar gidiyor.
Evet.
Şimdi bakalım başka neler gelmiş. Bir de ta, e, kaşık seti aldı. E, kar, kız kardeşine. Evet. Şöyle bir dolaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler var. Yani biz e, şey olsa hepsini alacağız yani. Koliyi alıp gideceğiz bu kadar. Yani şöyle bütün iplerimizi topladık bir araya. İnşallah ne yapacağız? Ee, şunun rengi de bak güzel bak hakikaten çok hoşuma gitti. Dur bakalım ne kadar tutacak, bayağı da aldık ama
Yaptıkça şey oldu. Al mavi istiyorsan içine.
bakacağız ne kadar ediyor.
Hı.
Eğer e, biraz bütçemize göre olursa bunu da alırız diyelim arkadaşlar. Yığdık şöyle şuraya. <laughs> Bugün e, coşuyor millet BİM'de. Şöyle tabaklar gelmiş.
Var mı kız? Bir tane yeter mi? Yeter herhalde.
Bakalım.
Yele. Şu mu bu mu?
Bu güzel bu bu.
Kaç taneden çıkıyor?
İki böyle çıkıyor. üç üç altı yeni bitirdim ben.
Ne? Ne?
Yelek, yelek.
Yelek.
Yelek bu şekilde.
Bunu, bunu almayayım öyleyse.
Sen bilirsin onu.
Bu düz çünkü.
Düz o, düz evet.
Şu nasıl duruyor?
O, bilmem işte kime öreceksen, kızına diyorsan.
Sen hangisini aldın? Yok kız giymez onu.
O, he, ben bunun grisini aldım. E şimdi bak bir de şu e, şeylerden alabilirsin.
Nerede? Şu mu? Aldım onlardan.
Beyaz. Şundan alabilirsin. Şu da güzel.
Aldım bak bunu aldım.
Ha iyi, ne kadar güzel bak bunlar.
Bunu aldım. Bir de bunu mu alayım?
Evet. Onu aldın zaten.
Aldım. Başka da yok.
Şundan yok mu çift? Bu da güzelmiş bak.
Güzel mi duruyor?
Evet evet çok güzel o. Onun varsa tekini alabilirsin. Heh, bak ne kadar güzel, gördün mü?
Bu da pembeli ama.
Olsun. Ne kadar güzel.
Yani kendinden mi çıkıyor? Nasıl çıkıyor?
Evet kendinden bir bölümü böyle çıkıyor. Koyu pembe, açık pembe.
Ha, tığla nasıl olur bu?
Böyle. Tığla da olur. Tığla da olur da şişle bu e, renkliler daha şey oluyor.
Ya da hangisi güzel? Şunu mu alsam ya?
O zaman şunu al bence. Eğer bir tane daha almayacaksan.
Değil mi? Erkeğe bu olur değil mi?
Neye?
Erkeğe.
Erkek çocuk mu?
He he.
Ha çocuğu olur. Evet çok güzel olur erkek çocuğa.
Şu da hoşuma gitti de rengarenk. Ama bu kız kıza bu güzel gider.
İstiyorsan al, sen bilirsin.
Ya yok tığla böyle yapayım diyorum.
Tığla e, çok şey düzlerde daha güzel duruyor tığla.
Hmm, sen daha iyi yaptığın için bilirsin.
Evet. Hı hı. Tığla daha güzel duruyor düzler.
O zaman yeter. Gene geliyor oraya kalırım.
He, geliyor. Alırız yine Allah'ın izniyle.
Siyahlı olsaydı. Yani evet ya bunları yapalım.
Evet. <laughs> Evet. Fikirleştik şöyle bir arkadaşlarla. Hadi bakalım.
Şöyle bakalım başka neler var. Karıştık bugün. Oo, çok güzel terlikler varmış. Kadın bayan terlikleri kırk dört lira. Şu neyin acaba sporu? Değişik. Başka farklı bir şey yok. Şunlar e, şallar e, şeydi bunlar. E, tayt ama bir de başörtüler vardı Ören bayanın. Çok güzeldi. Şunları ben almıştım, ne güzel uyguna. Şimdi yine pahalanmış. Ha, şey vardı bir de, değil mi? Mat seti. Bir de ben başka bir şeylere daha bakayım dedim. Evet, nevresim takımları gelmiş arkadaşlar. Ahşap domino şey. Nevresim takımları, lüks halı, tül perde, ahşap domino, figür blok. Şeylerin fiyatlarını bakıyorum. Çok güzel hediyelik havlular var arkadaşlar şöyle. Ama fiyatlarına bakmak bakıyorum da. Şöyle. Bu, bu neymiş? Şöyle askılık çok güzel bakın. Şöyle askılıklar var. Bunların bir fiyatına bakayım ben. Evet arkadaşlar, şöyle de güzel bir şeyler bulduk.
Hmm.
Bakın kırk yedi buçuk. Ha, küçükleri bu. Ben büyüğünü bir alayım. Şu büyüğü. Bir de şunu alayım ben. Onu şöyle alayım. kırk yedi buçuk. Bunlar bu şekilde kırk yedi buçuk lira. Şöyle bakın. Çok amaçlı, kapaklı. Çok güzeller. Şöyle. Onlardan da baktık. İşte şöyle bakayım. Şuna da bakayım.
Bunu da alayım ben.
Heh. Ee, kapak, kapağı var mı orada? Bir de kapağına bakalım. Küçük kapak ama bu. Şöyle büyük kapağına bakalım. Çok güzel değil mi?
Aa, çok güzel. Tatlı bile yapılır buna.
He?
Tatlı bile yapılır buna. İçine. Koy. Her şeyi sakla.
Yapılır mı dersin? Evet, saklama acaba amaçlı dedim.
Ters, ters çevir. Niye kapanmıyor bunlar?
Kapanır. Yerler poşeti var ya, bakın çok güzel bunlar ya, çok amaçlı. Şöyle alacağım bunları da.
Şu şunun, bu büyük. Evet, çok güzeller. Bunlardan da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kırk yedi buçuk lira. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, metal merdiven gelmiş altı yüz kırk dokuz. Aqua tavan boyası. Boyalar çok uygun arkadaşlar. Ben de bir kere daha almıştım. E, Tosya'da. üç yüz elli dokuz iç çevre boyası. E, dış e, tavan boyası pardon üç yüz doksan dokuz. Dikey elektrikli süpürge sekiz yüz doksan dokuz. Evet. Şöyle peluş e, şeyler var. Paspaslar çok güzel, peluş paspaslar. Bugün yine doldurduk gidiyoruz Allah'ın izniyle bakalım. İplerimizi de alalım. Bakalım ne kadar tutacaklar. Haydi bismillah. En çok ip aldım, bir de plastik aldım şu plastiklerden. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Bir de şurada şey bakmıştım havlulara ama fiyatlarını göremedim. beş yüz elli dokuz yorganlar. Şu battaniyeler var. Çift kişilik yorgan. Viskonlu çift yatak örtüsü üç yüz yetmiş dokuz. Koltuk örtüsü yüz kırk dokuz arkadaşlar. Bakın koltuk örtüleri çok güzel ama yüz kırk dokuza. Gayet güzeller. Bunları beğendim aslında. Bakalım. Bir şey olursa onlara bakacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bunlar böyle saklama kapları renkli büyük kırk dokuz lira. İpliklerimiz var elli yedi lira. Bir de diğerine bakmadım. Ona da bakalım. Böyle şimdilik bunlara kasadan bakacağız inşallah.